Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuza karşınızdayız. 5 Ağustos Salı ve 6 Ağustos Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi 3. Ön eleme turlarının analizlerini yapacağız. Totalde 9 tane mücadelem var sizler için. 4 tane Salı gününden, 5 tane de Çarşamba gününden olmak üzere. Arkadaşlar videoyu iyi bir sizleri tebrik ederek açmak istiyorum. Çünkü cumartesi pazar videomuzda 10 tane mücadele vermiştik ve 10'da 9 bir başarı geldi. Yattığımız mücadele de Djurgårdens mücadelesiydi gerçekten. Komik bir mücadeleden yattık. 1 ve 4.5 alt demiştik. 1-1 bitti o mücadele. Kısır bir karşılaşma olmasını bekliyordum aslında ama en azından 2-0 2-1 bandında bekliyordum. Olmadı. 10'da 9 şeklinde sonuçlandı. Değerlendiren arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ama cumartesi pazar ideale gitmiştik. Yani böyle bir tablo bekliyorduk. Zaten en az bir %70 başarı bekliyordum. Ama bugün ve yarın, yani salı ve çarşamba böyle değil arkadaşlar. Ciddi anlamda riske gittim. Oran kovaladım. O riskin karşılığında da yüksek oranları değerlendirdim sevgili dostlar. Bunu baştan söyleyeyim. Yani bu salı çarşamba videosunda tüm maçlarımda tutabilir. Hepsi de yatabilir. O yüzden lütfen kafanıza yatanı alın arkadaşlar. Yani hepsini alıp cüzi rakamlarla oynayabilirsiniz ama böyle kendinizi zora sokacak rakamları değerlendirmeyin rica ediyorum. Dediğim gibi riske gittim. Bu önelemelerde yapıyorum bunu biliyorsunuz. O yüzden gelecekse bu şekilde gelsin kafasındayım. Bunu belirtmiş olayım. Onun dışında gruplarımızda ilerliyoruz biliyorsunuz. Sezonu açtık. Cumartesi çok güzel bir gün geçirdik. Pazar günü Gold Grup'ta ana kuponumuz başarısız oldu ama Misli de elit grupta ki bizim asıl olayımızın döndüğü grup orası. Cumartesi de paramızı aldık. Pazar günü de paramızı aldık. Hafta sonunu %100 şekilde geçirdik. Hem yurt içi hem yurt dışında bugünün mislisini de paylaştık. Bekliyoruz bakalım neler olacak. Hep birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Gruplarımıza katılmak isterseniz katılabilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Kısaca hemen şurada numaramızı paylaşalım. 0542 839 67 56 numaralı WhatsApp iletişim hattı üzerinden bize yazarsanız gruplar hakkında bilgi, içerik, neler var neler yok, fiyat ne, hepsini öğrenebiliyorsunuz sevgili dostlar. Bunu da belirtmiş olalım. Şöyle ekrana bir beğenileri de getirelim. Beğeni yaptıysak, abone olmayıp da izliyorsak, abone de olduysak ve bildirimleri de açtıysak hemen günün analizlerine geçelim sevgili dostlar. Salı gününden 4 tane mücadeleyle başlayalım isterseniz. Ha, geçmeden önce skor sorularımız var yine, hemen onları bir hatırlatalım sizlere. Mesela salı gününden temsilcimiz Karabağ mücadelesi var. Şekende'ye. Burada skorunu sorduk sizlere yine. İki kişiyi bir hafta boyunca WhatsApp grubunda misafir edeceğiz. Yorumlara yazın arkadaşlar, bu mücadele kaç kaç biter. Tahminlerinizi, analizlerinizi yazabilirsiniz. Çarşamba gününden de Feyenoord Fenerbahçe yine temsilcimizin mücadelesi. Burada da Yine skorunu sorduk. Doğru bilen arkadaşlarımızdan iki kişiyi WhatsApp grubumuzda misafir edeceğiz sevgili dostlar. O yüzden yazın. Fake hesaplarınız varsa yazın, bol bol yazıp yani hak kazanabilirsiniz belirtmiş olalım. Şimdi ilk mücadelemle başlıyorum sevgili dostlar. İlk mücadelemiz saat 8'de Malmö Kopenhag mücadelesi. Şimdi sevgili dostlar, bu karşılaşma için ne söyleyeceğiz? Şöyle söyleyeceğim. İki formda takımın karşılaşması. Yani şöyle bir Malmö'ye baktığımız zaman son dönemdeki performansı gerçekten çok iyi. O sallantılı gidişatı durdurmuş durumda. Kopenhag zaten iyi gidiyor. Jenerasyonlar güzel, genç oyuncular var, dinamik oyuncular var. Şöyle bir ilk bakıldığında bir kuzey derbisi diyebiliriz aslında. Kontrollü bir oyun bekliyorum. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Değerlendirmem bu yönde. Böyle çok skor olmayacak ve doğrudan beraberlik beklediğim bir karşılaşma. Maç sonu 0 diyorum riskliden. 3.19 oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız alabilirsiniz. Alternatif daha ideale yakın çekecek olursak bu mücadeleyi ne alabiliriz? Arkadaşlar ben bir 8.5 üstü korner bekliyorum bu mücadelede. Çünkü Malmö her ne kadar kontrollü bir oyun beklesem de zaman zaman kanatları etkili kullanan bir takım. Keza Kopenhag da öyle. Buldukları pozisyonları bir şekilde pozitif yönde değerlendirmeye çalışacaklardır. Bunlar bize korneri getirir diye düşünüyorum sevgili dostlar ben. O yüzden 8.5 üstü korneri değerlendirdim. 8.5 açacaklardır buna büyük ihtimal. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz ideal tercih olarak. Ama dediğim gibi doğrudan beraberlik beklediğim bir karşılaşma yüksek oranıyla iyi, yani değerlendirmek, bir yerlerde kullanmak isterseniz. İkinci mücadelemize devam ediyorum. Dinamo Kiev Pafos mücadelesi. Arkadaşlar şöyle bir bakıldığı zaman iki takım arasında gerçekten ciddi anlamda kalite farkı var. Her ne kadar Ukrayna'da sıkıntılar olmuş olsa da özellikle Dinamo Kiev'in kötü bir hazırlık döneminden sonra oynamış olduğu Şampiyonlar Ligi mücadelelerinde Hamrun'u işte 3-0 yendi, içeride dışarıda falan. Lig'de kötü başlamadı, 1-0 aldı. Zor da olsa, yani çok kolay bir mücadele beklemiyorum ama zor da olsa burada bir galibiyetini bekliyorum. Pafos ki özellikle son dönemlerde yükselen bir takım arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. O yüzden ne yapabiliriz? Dinamo Kiev galibiyetini de oradan alabiliriz. Çok da güzel bir oranı var. 1.57. Değerlendirmek isterseniz sevgili dostlar bu yönde bir tercihte bulunabilirsiniz. Daha da oran yükseltmek isterseniz ben az gollü bir mücadele bekliyorum. Deplasman takımının burada ciddi anlamda bir savunma yapacağını düşünüyorum. 2-0 bandında bir Kiev galibiyeti bekliyorum. Yüksek oranıyla 1 ve 3.5 alt tercihi de yine burada benim ön plana çıkardığım tercihlerden bir tanesi. 2.14 oranı var. Değerlendirmek isterseniz sevgili dostlar.
Üçüncü mücadelemle devam ediyorum. Üçüncü mücadelemizde bir diğer temsilcimiz Karabağ karşılaşması. Şekendiye mücadelesi deplasmana gidecek. Şimdi arkadaşlar ev sahibi takım için şunu söyleyeceğim. Genel anlamda hücum futbolunu oynayabilen bir takım ve gerçekten çok dirençliler. Keza bunu Steaua Bükreş mücadelesinde gördük. Yani Steaua Bükreş'i elediler arkadaşlar. İyi bir mücadele etmişlerdi. Biraz takip etme fırsatım oldu o karşılaşmaya ama şimdi burada Karabağ var. Kalite olarak, Avrupa tecrübesi olarak çok daha etkili bir takım Karabağ. Nasıl sonuçlanır diyorsanız genel anlamda maçın beklentisi alt yönünde sevgili dostlar. Bunu söyleyeyim size. Ama ben Karabağ'ın özellikle hücum yaptığı dakikalarda savunmada vereceği boşlukları ev sahibi ekibin değerlendirebileceğini düşünüyorum ki evinde hücum yönünden etkili oynayan bir takım. İki tarafında atacağı gollerle maç 2.5 üste taşınır düşüncesindeyim açıkçası ben. 1.67 oran var. Değerlendirmek isterseniz dediğim gibi genel beklenti burada 2 gol falan arkadaşlar. Yani 3. golün riski çok yüksek, onu söyleyeyim. Burada 2.5 üste gittim. Genel anlamda mesela ilk yarı beraberlik, ilk yarı golsüz falan beklenen bir mücadele var. Yüksek oranda da ben buradan ilk yarıdan gelecek 2 golü değerlendiriyorum. 2.45. Yani genel beklentinin tam tersine gidiyorum. Burada ev sahibi deplasmanda zorlanacağını farkında olduğundan dolayı biraz etkili olmaya çalışacaktır. Karabağ'da bulduğu boşluklarda fazla adama çıkıyor Karabağ sevgili dostlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Sıkıntı yaşayabilir. Çok büyük riske gidiyorum. Yüksek oranlı zaten sistem kuponları için ilk yarı 2 golü diyorum. İdealimde 2.5 üst. Hangisi aklınıza yatıyorsa o yönde değerlendirmede bulunabilirsiniz. Salı günü son mücadelemize geçiyorum sevgili dostlar. Rangers Victoria Pilsen mücadelesi yine genel kamuoyunda maç sonu 1 olarak değerlendirilen bir mücadele bu. Evet doğrudur. Zaten bunu ilk bakıldığında Rangers'ın özellikle iç sahada oynamış olduğu oyunu falan düşündüğümüzde çok cazip bir teklif gibi duruyor. Oran da çok güzel. Burada Rangers işte yarı kazanır, maç sonu bir, bunların hepsini zaten değerlendirilecek. Ama burada önemli olan nokta benim Rangers'a güvenmemem sevgili dostlar. Evet, Rangers iyi. İç sahada taraftarı mükemmel, muhteşem bir atmosfer var. Eyvallah, hepsine kabulüm. Ama Rangers'ın iç sahada yani ilk mücadeleden turu bitirebilmesi adına burada ne olacak? Rangers basacak. Pilsen defansı kötü bir takım ama özellikle geçişlerde benim beğendiğim bir takım arkadaşlar. Rangers galibiyetlerini falan hepsini değerlendirebilirsiniz. Okeyim ama ben burada iki takımın atacağı gollere gittim sevgili dostlar. Pilsen tarafından da bir gol bekliyorum ben. 1.66 oranı var. Değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz bu mücadeleyi de.
Şimdi geçiyoruz çarşamba gününe. Çarşamba gününe geçmeden önce tekrar bir hatırlatalım. Lütfen videolarımızı beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Abone olmak, beğeni yapmak tamamen ücretsizdir. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü bizlerin işimiz yani beğeniyle, işte aboneyle, yorumla dönüyor. Sizlerden ricamızdır sevgili dostlar. Geçiyorum hemen pazarın mücadelesine. İlk karşılaşmamız 5. mücadelemiz oluyor bu. Salzburg Kulüp Brugge mücadelesi. Güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Öncelikle bunu belirtmiş olayım siz değerli dostlarıma. Şimdi Salzburg özellikle gençlere ciddi anlamda yatırım yapmış durumda arkadaşlar ki o geçen sezonki oynamış olduğu oyun, kötü bir oyun vardı. Bir tık daha düzelmiş durumda. Şöyle bir baktığımız zaman oynamış olduğu karşılaşmalara gollü mücadele oynuyor ama savunma kısmında hala ciddi problemler yaşayan bir Salzburg izliyoruz sevgili dostlar. Bu özellikle bir kenara koymak gerekiyor. Brugge tarafı bana göre Belçika'nın en hazır takımları Saint-Gilloise'la birlikte gerçekten belli bir disiplinde oynuyorlar. Belli bir kalıp içinde oynuyorlar. Burada puan almaları sürpriz olmaz. Burada bir beraberlik beklediğim mücadelelerden bir tanesi. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani doğrudan 0 bekliyorum. 3.36 yine değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz ama iki takımın atacağı gollerle gollü bir mücadele bekliyorum. Şöyle 2-2'lere çıkabilecek bir karşılaşma bekliyorum. Ana tercihim karşılıklı gol var. 1.48 oranıyla değerlendirebilirsiniz. İdeal kuponlar için uygundur benim düşüncem o yönde. Ama yüksek oranıyla da maç sonu 0 beklediğim bir karşılaşma olduğunu belirteyim sevgili dostlar. Geçiyorum pazarın ikinci mücadelesine. Lech Poznan Kızıl Yıldız mücadelesi. Kızıl Yıldız da benim çok sevdiğim takımlardan bir tanesi. Gerçekten iyi oynuyorlar. Beğeniyorum. Şimdi Lech Poznan burada daha çok savunmaya dönük bir oyun sergileyecektir diye düşünüyorum. Keza Kızıl Yıldız da öyle olabilir. Çünkü Kızıl Yıldız'ın buradan alabileceği bir beraberlik onlara bence tur kapısını sonuna kadar aralayacaktır sevgili dostlar. Temkinli, kontrollü bir mücadele bekliyorum. İki tarafında böyle çok fazla oyunun içine girmeyeceği bir mücadele bekliyorum. Karşılıklı gol var denenebilir mi? Gelebilir burada, onu söyleyeyim ama ben tek bir tercihim var. 2-3 gol arkadaşlar bu karşılaşma için. Benim düşüncem 2-3 gol, yani en fazla 3 gol çıkar diye düşünüyorum. 1.80 oranıyla değerlendirdim. İstiyorsanız, aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz bu mücadeleyi bu yönde. Dediğim gibi riskli tercihler arkadaşlar bunlar. Yani bakın verdiğimiz oranlar 1.80, işte 1.70, 1.65, 3.30'lar. Aklınıza yatanı alın lütfen. Bir Şampiyonlar Ligi'nden çıkıp İsveç'e gidiyorum. Basel Young Boys mücadelesi vardı. Burada da yine güzel, keyifli mücadele bekliyorum. Her ne kadar Basel'e güvenmesem de özellikle son dönemde hücum anlamında etkili pozisyonlara girdiğini, kalesinde fazla pozisyon verdiğini, aynı zamanda hücuma da etkili çıktığını izliyorum sevgili dostlar. Young Boys Bakıldığı zaman bana göre Basel'den daha takım olarak olgusu, şu an için söylüyorum. Takım olgusu daha yüksek bir takım ama onlar da henüz bir ritim yakalayamadılar. Ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorlar. Mesela en son Winter deplasmanında 1-1 berabere kalmışlardı. İptaller falan filan. Deplasman sıkıntısı olan bir Young Boys var. Ama güven olmayan bir Basel var. Gollü, keyifli bir mücadele bekliyorum sevgili dostlar. Tek tercihim var. Riskli bir tercihtir bu. Yani varlar üstler falan olabilir bu mücadelede ama ilk yarıdan gelecek 2 gol 1.95 bakıyorum. Evet, 1.95 oranıyla değerlendirebilirsiniz. Daha da çıtayı yükseltmek isterseniz ilk yarıdan gelebilecek karşılıklı gol var. Yine burada tercih edilebilir sevgili dostlar. Tamamen riskli bir mücadele. Buna nazaran bu yönde bir tercihte bulunabilirsiniz. Geçiyorum bir diğer mücadelemize. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin mücadelesi. Fenerbahçe'yi de buradan çarşamba günü oynayacağı mücadele için başarılar dileyelim. Umuyorum ülke puanımıza yine katkıda bulunacaktır Fenerbahçe. Şimdi arkadaşlar Feyenoord. Hücum yönü çok güçlü bir takımdan bahsediyoruz Feyenoord'dan. Her ne kadar bu son dönemde almış olduğu hazırlık mücadelesindeki sonuçlara bakmayın sevgili dostlar. Yani bunlar hazırlık mücadelesi. Hepsi olabiliyor. Ama Feyenoord hücum yönünden Fenerbahçe'yi sıkıntı çıkaracaktır. Mourinho, zaten Mourinho'nun oynamış olduğu oyunu biliyoruz sevgili dostlar. Daha böyle özellikle bu seviyedeki takımlara, bu seviyedeki mücadelelerde daha böyle defansifi oyunu kabul edip geçiş oyunlarıyla birlikte, ki bunun için uygun oyuncular da aldı Fenerbahçe. Mesela işte Duranlar olsun falan filan. Burada ön plana çıkabilir. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani geçiş oyunlarıyla, hızlı uzun toplarla Fenerbahçe burada skor üretebilir. Ama ben Feyenoord'un da bir gol atacağını düşünüyorum. Şöyle 1-1 ya da 1-2 Fenerbahçe tarafında sonuçlanabilecek bir mücadele bekliyorum. İdealim karşılıklı gol var 1.44 oranıyla. Değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Ayrıyetten mücadelenin de 2-3 gol bandında bitmesini bekliyorum sevgili dostlar. Bu yüzden yüksek oranlı kuponlarımda da 2-3 gol tercihini değerlendireceğim. 1.95 oranıyla aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Ama ana tercihim karşılıklı gol var olacak. Anlattığım sebeplerden dolayı ilk yarıda biraz Fenerbahçe bekleyecektir. Belki geçişten bulacaktır ama sonrasında Feyenoord etkili hücum oyuncularıyla atacaktır. Bir birlik beraberlik benim ön planım, onu söyleyeyim ama 2-1 Fenerbahçe tarafı da benim için makuldür sevgili dostlar. Karşılıklı gol var. Yüksek orandan da 2-3 gol tercihini değerlendirdim burada. Geçiyorum son mücadeleye. 9. karşılaşmamız bu. Pazarında 5. mücadelesi. Nice Benfica mücadelesi. Şimdi arkadaşlar geçen sene gerçekten çok beğendiğim bir Nice vardı. İyiydi. Biraz Takımda değişiklikler oldu evet ama hala savunma problemleri yaşayan bir Nice ama hücumda çok da problem yaşamayan bir takımdan bahsediyorum. O yüzden yine burada Benfica karşısında gol bulabilirler ki Benfica alan savunmasını iyi yapabilen bir takım ama iç sahada Nice bir gol bulacaktır. Benfica da bir gol bulacaktır sevgili dostlar. Şöyle 1-1'e bağlanacak bir mücadele olarak düşünüyorum açıkçası ben bunu. İdealim karşılıklı gol var. 1.50 oranı var. Yüksek orandan da yine bu mücadelenin 0 şeklinde sonuçlanmasını bekliyorum. Bunları da deneyebilirsiniz. Yani şöyle bir baktığım zaman totalde 3 tane 0 mücadelem var sevgili dostlar. Tabii ki bunların hepsini bilmem çok zor ama şöyle bir sistem yapıp şunlardan 2 tanesi geldiği zaman hatırı sayılır bir rakam kazanabilirsiniz. Anlatmaya çalıştığım nokta bu. İdeallerden ayrı bir kupon yaparsınız. Yüksek oranlardan ayrı bir kupon yaparsınız. Bu şekilde değerlendirmeye alabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, salı ve çarşamba günü için analizlerimi bu şekilde değerlendirdim. Riske gittiğimi belirttim. Oranlardan da görüyorsunuz zaten. O yüzden lütfen kendinizi üzecek miktarlarda oynamayın. Yani cumartesi pazar videosundan farklı bir video bu. Onu söyleyeyim öncelikle. Risk açısından, risk oran açısından. O yüzden değerlendirmelerini bu şekilde yapsın sevgili dostlarım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden videomuza göstermiş olduğunuz beğeni, ilgi, alaka için çok çok teşekkür ediyorum herkese. Bol şanslar diliyorum efendim. Perşembe günü videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.